Merhaba arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi evdeyim. Bugün bugün çılgın bir şey yapacağız. Ee, Yaman gördüğünüz gibi yanımda. Bugün efsane bir şey yapacağız. Hadi başlayalım. Let's go! Hop. Arkadaşlar, ilk çılgınım çılgının şeyi biz. Bir saniye arkadaşlar, benim buraya çıkmam gerek.
Baba.
Arkadaşlar zıplıyorum. üç, iki, bir. Ah! Arkadaşlar çok korktum. Telefonum kırıldı diye. Ama kırılmadı. Çizik de yok. Video devam edebiliriz. Sıkı tutuyorum. Düşmesin diye. Arkadaşlar zıplıyoruz. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi çok çok fena zıpladık. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, benim yapmam gerek. Herkese iyi günler. Herkese iyi akşamlar.